Evet Sonic severler. Evet arkadaşlar, bugün burada 100 tane Sonic'imiz var. Bakalım 100 tane Sonic'le neler yapacağız. Arkadaşlar, Sonic'in karşısında çok korkunç bir ordu var. Tam tamına 5000 tane zombi. Yanlış duymadınız. 5000 tane, bakın. Şu kalabalığa bakın, bir de Sonic'lere bakın. 100 tane Sonic 5000 tane zombiyle mücadele edecek. Haydi şöyle güzel bir beğeni atın. Kanala abone değilsek abone olun ve bildirim zilini açın. Yorumlara da isteklerinizi yazın. Savaşı başlattım arkadaşlar. Zombileri gönderdim. Flash da geliyor oradan. Ve Flash. Oy arkadaşlar. Flash fena daldı zombilerin arasına. Aman Allah'ım, çok hızlı. Arkadaşlar yanlış duymadınız. Bakın 5000 tane zombi koyduk buraya. 5000 tane zombi. Sadece ama sadece 100 tane Flash'a karşı. Ve şu anda Flash görmüş olduğunuz üzere neredeyse maçı bitirecek gibi ya. Galiba arkadaşlar maç bitecek. Ve Sonic arkadaşlar zombilerin işini bitirdi. İnanılır gibi değil arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Evet, mükemmel bir savaştı. Harika bir savaştı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar zombilerin sayısını 10.000'e çıkartacağım. Sonic'ler yine 100'de kalacak. Ve dostlarım Sonic'imiz yine 100 tane ama Sonic bu sefer bayağı zorlanacağı benziyor. Bakın görüyor musunuz? Tam tamına 15.000 kişilik zombi ordusu var. Burada 5.000 tane kuru zombi, 5.000 tane genç koşan zombi ve 5000 tane de iskelet asker var arkadaşlar. Haydi bakalım, savaşı başlattım. Bakalım ne olacak abicim. Zombiler ve iskeletler, kötülük ordusu Sonic'e karşı. Sonic şu anda fena bir şekilde saldırdı. Zombilerin arasına daldı yine. Sonic eğer bu maçı yenerse arkadaşlar bir tane zombi yapacağım. Pardon, bir tane Sonic yapacağım. Geri kalan full zombi yani. Evet, şu anda zombiler bakalım ne yapacaklar. Ve zombiler arkadaşlar Sonic'in karşısında ne yapıyorlar? Hiçbir şey yapamıyorlar. Bir tane bile Sonic'i indiremediler. İnanılır gibi değil. Bir tane Sonic düşmedi arkadaşlar. Bir tane Sonic düşmedi. Bakıyorum şu yana. Evet. Görmüş olduğunuz gibi Sonic şu anda 5000 kişiyi yedi arkadaşlar. Çiğ çiğ yedi, bitirdi. Ve iskelet ordusuna doğru ilerliyor. Evet, var mı etrafta düşen Sonic? Hala yok arkadaşlar. Zombiler bir tane bile Sonic'i düşüremediler. Yalnız bu iskeletler de çok cacık çıktı. İskeletlerden biraz umutluydum. Ama iskeletler maalesef istediğiniz performansı veremedi. Şuna bakın. Evet, sadece ama sadece 100 tane Sonic arkadaşlar 15.000 kişiliği kötülük ordusunu yok ediyor ya. Evet, mükemmel dövüşüyor. Hemen şu yana bakalım. Burada da Sonic'ler ne yapmış? Çok güzel dövüşüyorlar. Yalnız var ya, şu genç zombiler biraz sakat ha, tehlikeli. Evet arkadaşlar, bunlar biraz tehlikeli bak. Bunlar gayet dayanıklı. Vurdu mu da indiriveriyor. Sonic'i bayağı zorlayabilir. Hemen şu yana dönüyorum. Oy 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 oy. Bütün haritayı temizlediler. Yukarıdan bakalım mı? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bakın. Zombilere bakın. Sonic'lere bakın abicim. Sonic yavaş yavaş süpüre süpüre geliyor. Buradan da süpüre süpüre gelecek. Ve yalnız hızına yetişemiyorum arkadaşlar. İskelet askerler çok cacık çıktı ya. Ben iskeletlerden bayağı umutluydum. İskeletler iyidir, vurur falan diyorduk. Bakın görüyor musunuz?
Anca şekil yani. Görüntü, başka hiçbir şey değil. Bunlar iyi dayandı. Bu genç zombiler iyi dayandı. Helal olsun. Tebrik ediyorum kendilerini. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. 1000 tane. Aa bir dakika. Sonic'lerden de düşen var. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Bakın burada da Sonic'lerden düşen var. Şimdi arkadaşlar bir tane Sonic, tamam mı? Bir tane Sonic, 500 tane zombi. Hadi bakalım. Görmüş olduğunuz gibi zombilerimiz 500 tane arkadaşlar. Hemen saldım. Sonic tek başına bakalım kaç tanesini indirecek. Ve Sonic geldi. Oy arkadaşlar, Sonic'e de fena vuruyorlar zombiler ha. Evet ama bakalım Sonic maçın sonunda kaç tane zombiyi indirmiş olacak, çok merak ediyorum. Tek başına ne kadar güçlü ve kuvvetli göreceğiz. 5000 tane zombiyi tek seferde yok etmişti 100 tanesi. Ama bir tanesi için aynı şeyi söyleyebilecek miyiz? Göreceğiz şimdi arkadaşlar. Sonic mükemmel dövüşüyor. Bu arada siz de boş durmayın arkadaşlar. Yorumlara herkes isteklerini yazsın. Ben de yapayım. Haydi bakalım, istekleri bekliyorum. İstekler gelsin arkadaşlar. Yapıştırın, yazın, haydi bakayım. Şu anda Sonic ne yaptı? Ortadan dalıyor. Arkadaşlar bence artık Sonic'in son anları diyebiliriz. Sonic ne yapacak? Sonic abi, Sonic ayvayı yiyeceğe benziyor arkadaşlar. Sonic ayvayı yiyeceğe benziyor. O bir dakika lan, 500 taneden yendi resmen. Arkadaşlar yenebilir ha bak. Yenebilir, bence yenebilir abicim. Abi yenildi ya. Püh, yazıklar olsun sana. Püh. Şimdi hemen bakalım kaç tane zombi indirebiliyormuş tek başına. Arkadaşlar 248 tane zombiyi tek başına indirmiş. 248 tanesini indirmiş. Evet. Hadi bakalım bir sonraki bölümde zombiler kimle dövüşsün yazın. Hoşçakalın, bay bay.